Evet, merhabalar arkadaşlar. Bu gösterdiğim bu şey ne diye soracak olursanız, bu dağda palamutlar, çalı palamutlar olur ya, fındık gibi. Onların bir tatlısı var, bir de acısı var. Tatlısını biz çocukken annem közde pişirirdi, yedirirdi bize şifa olsun diye. Bunu da bir yerde duymuştum. Şeker hastalığına bala katıp yersen şekeri dengeliyormuş. Düşük olanı yükseltip yüksek olanı düşürüyormuş, dengeliyormuş. Ben de bunu böyle kardeşime laf ettimdi. Sağ olsun, o da bir yerde geçek aklına düşmüş, toplamış. Ben de böyle dış kabukları da zaten arınmıştı. İç kabuklarını da temizledim. Arıttım. Şimdi çekebilirsem şu robotta çekeceğim. Günde bir kaşık, aç tok fark etmiyor galiba. İlaç kullanmadan bunu bir hafta kadar deneyeceğim. Bir gün yapıp bir gün yapmayacağım. Bünye kabul eder mi etmez mi deneyeceğim arkadaşlar. Çok faydalı olduğu söyleniyor. Sadece şeker değil, idrar enfeksiyonlarına, bazı enfeksiyonlarına, kolesterola falan iyi geldiği söyleniyor. Tabii ki ne doğrudur da her şey doğal denemek lazım. Ben de elime geldi bir fırsat. Sağ olsun kardeşim, ayağına yüreğine sağlık, getirmiş, bir deneyeceğim. Eğer faydasını görürsem ihtiyacı olanlara videosunu paylaşacağım. Şu an çekiyorum ama paylaşmayacağım denemede. Denedikten sonra da görüşürüz. Evet arkadaşlar, böyle. Bu kıvam iyi herhalde. Böyle karıştıkça daha da özleşecek. Küçük küçük bir tatlı, bir çay kaşığı pardon. Bir çay kaşığı emerek tadını, lezzetini alarak yemeniz, somurmanız, bir bardak ılık suyuna içmeniz lazım. Dediğim gibi şeker hastalığına, idrar enfeksiyonuna, bazı enfeksiyonuna ve Bir de ne tiroide ve başka ya çok şeylere faydalıdır. Benim şu an oruç olduğumda kafamda tuttu. Evet arkadaşlar, böyle hazırladık. Katılmamışı bu. Palamut arkadaşlar, orman palamutu. Tekrar diyeyim. Bu da organik balına karıştırdım. Bunu şekerle de karıştırılıyormuş da ben evde organik bal vardı. Yeğenim salmıştı. Videosunda paylaşmıştım. Sağ olsun yeğenimin saldığı balına, kardeşimin getirdiği palamutla ikisini bir şifa olarak ilaç hazırladım. İnşallah faydasını görürüm. Emeğe geçenlere çok çok teşekkür ederim. Sizler de imkanınız varsa yaparsanız şifa olsun size. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, bu videosunu çektiğim çalı palamudunun tortusu. Biraz balına karıştırdımdı. Macununu yaptım. Bunu da bu çay kaşığıdır arkadaşlar. Bunu biraz alıp ılık suda çözdürüp içeceksin. Çok kötü değil tadı. Cennet elmasının ermemiş ağzını burar ya, öyle bir şey oluyor. Acısı yok, dayanılmaz değil. Aç karnına veya tok karnına içilebilir. Faydalarını zaten anlatmıştım. Ben bugün içtim. Çok güzel bir ilaç oldu. Kullananlara şifa olsun.